Herkese selamlar. Normalde serada yetiştirdiğimiz hıyar fidelerini bu sene açık alana diktik. Şu an gördüğünüz fideler yaklaşık olarak bir aylık. Seramızı hazırlayamadığımız için, daha doğrusu örtüsü rüzgarda uçmuştu. Onu çekemediğimiz için fidelerde ziyan olmadı, uzun olmasın diye bu şekilde açık alana diktik. Fidelerin gelişimi gayet iyi. Şöyle göstereyim. Meyvelerimiz gözükmeye de başladı. Normalde şuradaki filizleri alıyorduk. Biz bunları oturak olarak yetiştireceğimiz için koltuklarını almıyoruz. Yani filizlerini almıyoruz. Kısaca toprak hazırlığından bahsedeyim. Bir dekara 40 kilogram yavaş salınımlı gübre verdik. Bunu zaten serada da kullanmıştım. Yavaş salınımlı gübre olduğu zaman bitki istediği kadar alabiliyor. Sıkıntı olmuyor. Gübre fazla da gelse herhangi bir sıkıntı olmadan bitki emilim yapabiliyor. Bunun haricinde hümik asit vermiştik. Yanılmıyorsam 15 dekar alana 60 litre hümik asit uygulaması yaptık. Bunun haricinde herhangi bir uygulama yapmadım. Hatta şu an bile can suyuyla duruyorlar. Bir aydan beri sadece can suyu verdik. Onu da şöyle göstereyim. Aşırı yağmurlardan dolayı sulama yapamıyorum. Alt kısımda hala yaş. Tabii şu an çapa yapıldığı için üst kısmı gözüküyor. Kısmet olursa bu hafta dengeli gübre vermeyi düşünüyorum. Facebook ve Instagram adresimize fotoğraf eklemiştim bu hıyarların. Açıkta olacak mı diye soranlar olmuştu. Gayet güzel gelişimleri var. Herhangi bir gübreleme yapmamamıza rağmen. Yağmurlu havalara göre herhangi bir hastalık yok. Bu hafta, daha doğrusu geçen hafta bir uygulama yapmıştım mantarı hastalıklar için. Bekleme günü yok. Deneme de gayet başarılı gibi duruyor. Bu bir ay içinde en az 2 haftası, yani 15 günü hep yağmurlu geçti. Buna rağmen hiçbir hastalık belirtisi yok. Normalde serada olsa bile mantarı hastalıklar gelirdi. Bir de şöyle bir konudan bahsedeyim. Bunu soran çok oluyor. İlk çiçekleri kopartacağız mı diye şunları. Normalde ben kopartmayı düşünmüyorum. Sırık bir çeşit olmasına rağmen. Çünkü açık alanda yetişecek. Zaten yerde. Sırık olsaydı budamasını yapacaktık. Şu filizleri de yolacaktık. Onları da göstereyim. Şöyle. Normalde bunlar sırık çeşitlerde yolunuyor. Ben açık alanda bakacağım için, yere de sereceğim için hiç kopartmayı düşünmüyorum. Şurada uğur böceğimiz geziyor. Büyük ihtimal şuralarda yaprak bitleri vardır. İlaç uygulaması da yapmadım.
Aynen karınca da gezdiğine göre şurada yaprak bitimiz başlamış. Netleyebiliyorsak oraya. Tam şurada. Aynen şuradakiler yaprak biti. Bunun için bu kadar ilaç kullanmaya gerek yok. Zaten uğur böceğimiz burada çalışıyor. Sadece bu uğur böceği bir günde yanılmıyorsam 200 ile 600 arası yaprak biti yiyebiliyor. Yani boşu boşuna kimyasal gübre veya kimyasal ilaç kullanmaya gerek yok. Aklınıza takılanları yazabilirsiniz. Bu bizim ilk deneyimimiz olacak açık alanda hıyar için. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yapraklarımız koyu yeşil. Önceki videolarda paylaşmıştım. Dereotu ekimi yapmıştık. Maydanozlar, kırmızı marullar hepten kırmızı olmuş. Kaşık marullarımız. Uğur böceğini gördüğümüz iyi oldu. Arada böyle gezersek. Baştan bir kırmızı örümcek gelmiş sanırım. Şu anlık var mı? Şurada bir kırmızı örümcek gelmiş, sonradan gitmiş. Onu da gözden kaçırmışız. Arada böyle her gün gezmek gerekiyor. Eğer bu şekilde bu meyveleri biz tutturabilirsek, bu şekilde bakarsak seranın en az 5-6 katı verimli olacak. Çünkü yan dalları da meyve verecek. Diğer türlü yan dalları da kopardığımız için meyve alamıyorduk. Şurada bir tane eksimiz var. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.